Arkadaşlar bugün Arkadaşlar bugün hmm,
Arkadaşlar hiç konuşmadık.
şimdi hmm, ne oynuyoruz biliyor musunuz? Neydi onun adı? Bir oyun vardı ya şöyle. İyi. Tamam. Ha. Extreme Car Driving. Arkadaşlar bu oyunu bilmeyen yoktur sanırım. Yani iyi bir oyundur. Bildiğinize göre. Bunda çok iyi arabalar var. Yüklere özel üç tane araba var zaten. Bakın şu en arka bir B M W var. İşte şurada bir, bir tane Bugatti olması lazım. O yok. Bir tane yüklere özel. İşte ben böyle bir araba yapmıştım. Ama araba çok iyi. üç yüz şey yapıyor. Şimdi üç yüz yirmi beş. Şimdi şuradan yeni ödülümüzü alacağız. Tamam. Aldım. Aldık. Şimdi arkadaşlar bir tane arabam. Benim yirmi bir tane arabam var. otuz bir. Aslında bakın şu da yüklere özel. Evet. Yüklere özel. Şöyle bir araba var. Ben bunu çok seviyorum. Bu en bu favori diyelim. Hmm, bu bunu çok sürmem. Bu ilk başta başladığımız zaten. Ama bu da favori oluyor bir tane. Şimdi sizi bekletmeden hemen şu Maisto'yu alıyorum. Single player'dan hemen işimize bakıyoruz. Eh. Su da kalmamış. Neyse. Hiçbir alakası yok. Oyun. Oyun yüklen ha. Hadi Maisto ya. Abi Maisto'yu sürünce çok iyi oluyor yani. Şu spreyimizi alalım. Ondan. Reklam girdi. Neyse hadi. Bu arada bu uygulamaya da indirebilirsin. Bu şey olsun. Hiçbir alakamız yok. Hiçbir alakamız yok. Git reklam yok. Arkadaşlar şimdi bakın. Bunu hiç yaptınız mı? Aa dur. Dur yapamadım. Dur şunu şeyden yapalım. Ya oğlum yapamıyorum ya. Oyun donup duruyor. Kasıyor oyun. Kasmasam olmuyor mu? Ya. Spreyimizi alalım. Oyun bu sefer kasıyor anasını ya. Oyun. Olmuyor sanki ya. Hmm. Bakın. Bakın.
Olmuyor. Ha, şu drift şeyini açacağız. Beş defa kaydık. Aldık. Allah'ım ya, reklam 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 dolu. Hmm. Mesela şarkıyı da hmm, belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum, çok iyi bir şarkı. Böyle geleceğiz, araba yapacağız. Arkadaşlar drift attık. Drift atmayı aşırı sevdiğim bir şeydir. Benim için. Neyse. Neyse. Neyse, siz seviyorsunuzdur. Yaparız. Şimdi yapalım. Neyse, tamam. X B kağıdımızı alalım. Elinde elinde. Evet, tamam. Tamam. Elinde ekle. Evet. Tamam arkadaşlar. Başka ne başka ne Oğlum bir tanesini olmuyor sanki ya. Ha, tamam. Neyse iyi demiştim. Şimdi mi süreceğiz? Neyse. Tamam sürelim. Hmm. Şunu şöyle. Şimdi drift yapacağım. Böyle gidebilir drift atalım. Ama şimdi arkadaşlar böyle yapalım. Dur. Şunu şunu yapacağız. Ya böyle yapılabilir mi? Arkadaşlar bu videomuzda burada bitti. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.